Mustafa İduğ bizim iki bin on dokuz senesinde desteklediğimiz ve ne mutlu ki bize söylediğimiz, arkasında durduğumuz, önerdiğimiz bir arkadaşımız beş sene burada belediye başkanlığı yaptı. Çok yakından takip ettik kendisini. Biz takip ediyoruz. Hiçbir yerde görmediğim bir şeyi gördüm Bornova'da ben. Yani belediyeler çeşitli nedenlerden, oralara girmiyorum. İşte onu iktidarı suçlarlar, başka şeyler söylerler, para yardımı yok derler, yok İller Bankası eksik ver derler, derler, derler. Kredilerimizi engelliyorlar derler. E, Bornova Belediyesi'ne bunlar yapılmadı mı? Bu zorlukları yok muydu? Bornova Belediyesi arkadaşlar bir tek mesken satmadan, bir tek mekan satmadan mekan satın alan, belediyeye bina satın alan, ilave eden tek belediye başkanı arkadaşlar. Lütfen alkışlayın, hiç çekinmeyin.
Belediye başkanlığı büyük sorumluluk. Sizdeki deneyimin kamuya aktarılabilmesi için ekibe ihtiyacınız var. Bu tek başına olacak olan bir şey değil. Bürokrat, ekip ve sivil toplum örgütleri. Bunların hepsi birleşince Mehmet abi bir şeyler oluyor. Ne oluyor? İlk başta şunu söyleyebilirim. Parayı kendi paranız gibi kullanıyorsunuz. Parayı doğru kullanmak çok önemli. Bu ülkede ekonomi ortada. Şimdi biraz önce Ahmet abiye de söyledim. Ya beş yıllık belediye başkanlığının öncesinde beş yıllık da meclis üyeliği var. Yani e, örgütte de beş yıl meclis üyeliği yapınca bir takım deneyimler yine kangurunun cebine giriyor. Yani siyasi kimlik, ekonomi, sivil toplum örgütleri, iş dünyası. Bu dördünü topladığınızda burada işte bu sonuçlar çıkabiliyor. Bu araçlar Bornova Belediyesi ve on beş yıl Bornova bunları kullanacak, bir lira kira ödemeden. Her yıl şu anda kiralamış olsanız, varsayalım bu araçlar sizin değil. Kiralamış olsanız, bugün en küçük arabanın kirası yirmi beş otuz bin lira oldu. Kamyonlar yüz otuz yüz elli bin lira, iş makineleri iki yüz bin lira. Belediyelerin kaynakları bunları ödemeye yeter mi? Bilemiyorum. Bana göre iki bin yirmi dört yılında borçlu belediyelerin en çok sıkıntı yaşayacağı konu maaşların dışında bu tip dışarıya ödedikleri paralar olacaktır. Biz Bornova Belediyesi'ni bundan kurtardık. Şimdi Bir tasarruf elde edildi. Bakın İsmail Bey burada, Yahya Bey Başkan Yardımcım, meclis üyelerim. Biz bu tasarrufu elde ettiğimiz bu üç yüz elli milyon değerin dışında her yıl kira ödemeyen bir yapıdayız. Tabii ki borçsuz olacak Bornova Belediyesi. Tabii ki kasasında para olacak. Ama halka bu gelirlerin karşılığını vermek lazım. Ben bir tasarruf elde ediyorsam e, halka nasıl yansıyacak bu? Bakın biz onları nasıl yansıttık. Asfalt üretim tesisinin makinelerini satın aldık. Dışarıdan herhangi bir şey yapmıyoruz. Bu gidiyor mu? Evet. Efendim Bornova Belediyesi'ne gelen var mı içinizde? Köşede bir İş Bankası vardır. Hatice Hanım biliyor. Yani bugün satarsam seksen milyon lira. dört milyona satın aldık. Bizim belediyemizin, Murat abicim, kendi alanı içerisinde.
Forma alıyoruz. Vallahi mahsur oluyor.